Bugün bir hassasiyeti paylaşmak, hayat kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'e yönelik gerçekleştirilen çirkin saldırılara karşı tepkimizi ortaya koymak için bir araya toplandık. Düşünenlere, aklını kullanabilenlere ithaf edilmiş bir kitaptır. Kur'an, uyuşuk bedenleri hareketlendiren, insanlığa yepyeni ufuklar kazandıran... Ölürüz Kur'an nurumuz uğruna! Bugün bize düşen başkalarının kutsalına saldırmak değil, kendi mukaddesat, mukaddesatımıza sahip çıkmaktır. Ancak bilinmelidir ki bizler, Müslümanlar olarak mazluma, mağdura, yoksula, zorda ve darda olana, İslam'ın adaleti ve hoşgörüsü doğrultusunda kucak açtığımız gibi, insanların huzuru için bir nizam ortaya koyan, İslam'a uzanan elleri kırmasını da biliriz.